Merhabalar. Ben Ankara'dayım. Ve en önemli şeyi şimdi söylüyorum. Hazır mısınız? Durun, kameraya bakacağım. Yani tam olarak başaracağım bunu. Ben dün son sınavıma girdim. Ve o sınav birazcık riskliydi. Çünkü ilk vizede kötü geçmedi bu arada vize aslında ama hoca sınav esnasında birkaç kişi kopyadan yakaladı. Üstüne birileri gidip mail atmışlar adama, işte sen neydi? Bir şey yöntemini sorgulamışlar. Ha, çıkmışları veriyordunuz, bu sene vermediniz falan bir şeyler demişler. Adam sinirlenmiş ve böyle gerçekten normalde şey bir adamdır. Siz böyle 30'luk kağıt verirsiniz, o size 50 verir falan. Çok da severim. Bir baktım vize şok 40 almışım diyorum. Nasıl 40 alabilirim ya? 3 soru yaptım zaten, benim 60 almam lazım minimum. Çok sinirlenmiş böyle işte, hiçbir şey kabul etmemiş resmen. Dedim finalde de böyle yaparsa kek diye aldığımız şeyden kalacağız, iyi mi yani? Dün sabah oturdum saat 9'da. Sınav 3'teydi. Ben 2 küsürde çıktım kafeden, okula gittim. 2'yi 10 geçeye kadar falan. Yarım saat bile mola vermeden. Yani arada tuvalete gittiğim şeyleri sayıyorum. Çalıştım ve gerçekten geçen senenin çıkmışları yoktu ama tek çift soruları vardı. Dişim çok ağrıyordu. Düzgün konuşamıyorum, özür dilerim. Çıkmış soruları vardı tek çiftin. Ondaki sorulardan sormuş ve tak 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 yaptım yani. Ve bugün açıklandı. 75 almışım. Geçtik. 60 alsak geçiyorduk. 75 almışız. Ben 80 bekliyordum. Şimdi burada onu alıyormuşum. Neyse, şaka yapıyorum. Ve diğer dersten de geçeceğim kesin olduğu için yapay zeka çünkü o ders yani ve sıkıntı yok. O da birkaç güne geçer. Bilmiyorum. Geçtim. Bitti. Okulu bitirdim arkadaşlar. <laughs> Bilgisayar mühendisliğini bitirmiş bulunmaktayım. Aa, yine duygusallık geldi. Bak şimdi yine alacağım. Aa, niye böyle oluyor ya? Bu sıralar duygusal değilim de şu an bir şey oldum ama hani böyle. Girdim sınava. Sınıftayız. Sınıf arkadaşlarım yani doğal olarak çoğu. Baktım tamam mı? <laughs> Amfide 3'te falan oturuyorum, böyle görüyorum herkese. Dedim ki hiç özlemeyeceğim size. <laughs> Hiç özlemeyeceğim ya. Bir bakıyorum. Yok yani gerçekten. Düzce Üniversitesi bana istediğim ortamı da, istediğim olanakları da, şartları da, KYK'sı da, işte şehrin kendisi de bana istediğim hiçbir şey sağlayamadı o yüzden. Hiç özlemeyeceğim Düzce seni gerçekten. Yani bilmiyorum. Bazen şey diyorum, ben Ereğli'de doğdum. Zonguldak Ereğli. Düzce Zonguldak hemen. Ama Düzce'ye hayatımda ilk defa falan gittim üniversite için yani. Bir de babamın deyişine göre ben çok hasta oluyordum küçükken. İnanamazsınız. Sürekli hastanelerde yatıyordum. Beni oraya araştırma hastanesine götürmüşler. Öyle, bu da böyle bir hikayem.
O yüzden şey diyorum işte, Zonguldak'a gitmem gerekse Düzce'nin içinden bile geçmeyeceğim. Kenarından dolaşacağım. O kadar yani sevmiyorum Düzce'yi ama bitti. Ve wow yani. Durdum bir baktım böyle. Dedim bir daha buradan çıktı almam gerekmeyecek. İşte arkamda şöyle bir şey oldu aynen. Buradan izliyor musunuz kız? Mühendislik fakültesindeki kişiyle tanıştım. Dedim hemen YouTube hesabım var benim. İzliyorsanız yorum bırakın. <laughs> Böyle şey oldum. Bir daha bu koridorlarda işte o şekilde oturamayacağım. Hani hocaları bekleyemeyeceğim. Garip yani ya. Her şey garip. Yemekhanede bir daha asla yemek yemeyeceğim. Bu kesin mesela. Dün yemedim yani. Menü kötüydü. Garip geliyor böyle düşününce. Bir ay önceye kadar şimdilik daha iyiyim. Psikolojik olarak. Mezuniyet psikolojisinden çıktım. Daha iyiyim. Yani şöyle, işsizlik psikolojisinden çıktım. Daha iyi hissediyorum kendimi. Daha sanki gerçekten şöyle hissediyorum. Geçtiğimiz 2-3 ay gerçekten çok farklı, çok zor, yoğun, psikolojik ve fiziksel açıdan da zordu. Özellikle son 1-2 hafta ve iyiyim ama şu anda. Artık kendimi daha yetişkin hissediyorum. Bilmiyorum insan bir ayda büyür mü ama ya da yaşlanır mı diyorsunuz bilmiyorum. Öyle hissediyorum kendimi. Sanki önüme çıkacak, atıyorum taşınma olacak belki de ve hangi şehre taşınacağımı söylemedim ama tahmin etmek inanın hiç zor değil. Gerçekten biliyordum ben böyle olacağını biliyordum da. İşte yani. Neyse. Yine de Ankara olmadığını söyleyebilirim en azından aklımdaki şehrin. Bir taşınayım öyle söylemek istiyorum. Çünkü hayat o kadar garip ki yemin ederim. Bir anda hiç beklemediğim bir yerden bir şey gelir ve bir anda oraya gidersin ve hani olur. Onu çok sevmiyorum. O yüzden bakalım. Yani heyecanlıyım. Yeni bir şehir, yeni bir ev, yeni bir iş. Garip yani. Bilmiyorum. İş bakıyorum bu arada şu anda. İş buldum demiyorum. İş bakınıyorum. İş bakınırken bir yandan freelance olarak bir iş aldım. Nesne tanıma yapacağım bir şirket için. Kendileri uygulama geliştiriyorlar ve işte insanlar böyle uygunsuz resim yollamasınlar diye. Onunla alakalı bir yapay zeka modeli istediler. Onu yapacağım. Kafamı dağıtacak. Daha önceden de yaptığım bir şey, çok zor bir şey değil. Yani güzel. Bana maddi manevi iyi gelecek diye düşünüyorum. Çünkü ben mesela bugün dedim ki bugün evde duracağım. Sadece oturacağım. Yani sakin ol. Bahar'ı izliyorum mesela, dizi olan. Şey diyorum, hadi biraz daha hızlandırayım, hızlı bitsin. Niye? <laughs> Nereye yetişiyorsun? Bir yere yetişmiyorsun. Artık bitti. Bir yere yetişmek zorunda değilsin Melisa. İşte rafları diziyorum. Dedim neyse şimdilik böyle kalsın. Niye? Yapabilirsin falan. Böyle çok garip geliyor yani. Bir yere yetişmek zorunda değilim. Bitirme projem bitti. Notu girecek hoca yakında ya. Onda yaptığım salaklığı size bir anlatsam var ya.
Neyse, canım hocam her türlü beni alttan aldı gerçekten, sağ olsun yani. Çok yardım oldu. Hiçbir zaman <laughs> görmese de mutluyum yani o açıdan onu seçtiğim için o hocayı. Mesela bu da şanstı biliyor musunuz? Gerçekten İbrahim Hoca ile tez yapma tamamen şans oldu. Ben onun dersini alamadığım için 3. sınıfta bakın mail attım ve o kendisi işte benim bu kadar ilgili olduğumu şey demişti. Görünce birlikte yapalım tezi ve bir anda ben onu bekledim yani bayağı böyle işte alacağım alacağım İbrahim Hoca'dan alacağım diye. Hiç tanışmıyorduk bu arada daha önce de. Öyle. O da bitti ve şimdi ne yapacağım bilmiyorum. İyi ki bu iş var dediğim gibi. Bir yandan normal iş tabii ki de bakıyorum tam zamanlı. Hala çizgim belli diyeceğim de size anlatmadım galiba bu durumları. Bir video çektim. Tamam, onu da bu videonun başına mı koysam? Yok, bu videonun başı mezun oldu. <laughs> O videoyu yayınlayacağım. İşle alakalı komik şeyler anlatıyorum size. Girdiğim bazı mülakatları, işte İK görüşmelerini falan yıkılırsınız yani. Neyse, iş devam ediyor arama sürecim ve çizgim benim her zaman yapay zeka, veri bilimi alanları. İkisi de birbirini kapsıyor aslında ama şunu demek istiyorum. Mesela işte bazıları şey diyor, makine öğrenmesi için mühendis arıyorlar işte. Ne diye geçiyor? Machine Learning Engineer diye açıyorlar galiba, emin değilim. Bazıları direkt yapay zeka mühendisi diye açıyor. Bazıları veri bilimci diyor. İşte aynı demiyorum, veri bilimci ile yapay zekacı aynı değil ama çok benzer. O yüzden böyle herkes farklı isimlendiriyor ama benim tek isteğim yapay zeka ile alakalı bir şey yapmak. Yani içinde yapay zeka olan bir şey yapmak. Ve gerçekten Türkiye'de bugün işte o gün okulda karşılaştığım arkadaşlara da bunu söyledim. Hani biri yapay zekaya yönelmek istiyormuş ama arkadaşlar yani gerçekten nazikçe nasıl söyleyelim? Sektörü zorluyorsunuz. Yani oradan buradan yok yazılım kursları. 6 ayda gel profesyonel yazılımcı ol. İşte yarın gel işe başla. <laughs> Neydi? Bir tane de var. Ay, şok olmuştum gerçekten. Sen bize 30 bin ver. İşte sonra biz sana mezun olunca yarısını verelim falan. Böyle saçma sapan bir sürü program var. Yani şaka gibi. Bu sene 20 tane bölüm açılıyormuş. Bilgisayar mühendisliği alanlarıyla alakalı, yapay zeka ile alakalı 2 yıllık bölümler. Gidene de hiçbir şey demiyorum. Sadece o bölümü açıp işsizliği işte hani görmüyorlar ya. İnşaat mühendisliğinin 10 sene önceki haline döndürüyorlar aslında bilgisayarı ve bu sektöre yansımaya başladı diye düşünüyorum. Bunlar benim görüşlerim. Yapay zeka alanı bence bana sorarsanız iş açısından bence çok sıkıntıda. İlan sayısı yani şu anda mesela atıyorum bir web geliştirme için 100 ilan varsa yapay zekada 20, 25, 30 ilan olsun maksimum. Üstüne üstlük ne oluyor? Her şirket bir yapay zekacı almak istiyor. Çünkü Türkiye'de yapay zeka teknolojileri o kadar aktif kullanılmıyor. Atıyorum şimdi kafeler için bir sürü geliştirilmiş AI'lar var değil mi? Görmüşsünüzdür Facebook'ta, Instagram'da her neyse.
Türkiye bunları kullanmıyor. Türkiye'nin nasıl denir nazikçe bilmiyorum. Direkt yapay zeka yapması gereken az şirket var. Yani veri bilimciler falan biraz daha böyle istatistiksel kısma bakıyor ya. Onlar da alınıyor işte. Direkt böyle hardcore yapay zekacı arayan çok az var. Mesela benim şu an yapacağım iş gibi iş arayan çok yok. Ne oluyor? Diyor ki adam ben bir tane alacağım yapay zekacı, Python'cı ya da her neyse ilan ne açıyorsa. Almışken ben niye yeni mezun olayım diyor. Hatta bir yıllık 2 yıllık da deneyim istemiyor. Minimum 3 yıllık istiyor falan böyle. Bir şey diyemiyorum. Sektörü bu hale getirmede hepsinin bir payı var gerçekten. Böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Beni farklı bir alana itiyorlar. Yani yapay zeka, yemin ederim o kadar emek verdim ki yıllarca yani. Bazen bana şey soruyorlar işte Python'la iş tecrübeniz nedir? Mantıken bir senedir çalışıyorum ama bir de bana sor. Gerçekten bir senedir mi çalışıyorum? Hayır yani. 3 sene olacak ve hardcore çalışıyorum. Stajlarda da çok çalıştım ben. Hani hiçbir stajım öyle rastgele staj değildi falan. Böyle garip yani bir iletişim kopukluğu da var bence ilanlarla insanlar arasında. Bir alan seçmek zorundaymışım gibi. Python cebimde her zaman. Yapay zeka çok seviyorum. Çok aidim. Oraya aidim. Bulamıyorum. Gerçekten yani çok ilginç. İlana uymadığım ilana başvurmak da içime hiç sinmiyor mesela. İşte Python istiyor. Yanına SQL istersin. Çok normal, veri biliminde lazım. NoSQL istiyor bir yandan yanına. DB olarak işte atıyorum biri Oracle bilsin istiyor. Biri işte en çok istenen hangisiydi ya? Başka bir şey istiyor. Öğrenirim. Çok önemli değil ki hani Oracle'ı ben hiç bilmiyordum bu işe girdiğimde. Şimdi biliyorum. Ne oldu yani? Kaç ay sürebilir maksimum? Bilmiyorum. Herkes böyle sanki böyle insan değil de robot satın alıyormuş gibi. Yani satın almak demeyelim de yani insanı işe alıyormuş gibi değil de robotu alıyormuş gibi davranıyorlar. O yüzden bir alan seçmeye çalışıyorum kendime. Java'dan devam etmek istemiyorum kesinlikle. Bunu biliyorum. Bana göre değil Java'cı olmak. En çok iş olanağı şu anda hangisinde varsa sevgim ve ilgim dahilinde. Belki Swift'ci olurum. Swift demesi çok zor. MacBook'um olduğu için ve Swift gerçekten ben ikinci sınıftayken yapıyordum birazcık. Ve inanılmaz bir iş ihtiyacı vardı. İnanamazsınız gerçekten. Ben ikinci sınıfta iş teklifi aldım biliyorum Swift'te. Bir staj buldum işte oraya şey yolladım. Ne deniyordu ona ya? Task değil de case yolladım. Geri döndüler işte dedim neyse ben istemiyorum bu stajı. Israr ettiler. O kadar zor ki yani Swift yapan. Neden? Çünkü Apple'a bağlı. Apple cihazının olmasına bağlı. Neden? Çünkü Türkiye ekonomik krizi. Böyle maalesef. Bu da kötü bir noktada yani aslında.
Belki ona giderim. Ha, mobilci olmak istiyor muyum? Uygulama geliştirme. Bana yetmiyor gibi. Ya ben bu değilim. Zaten hiç gözüm yok biliyor musunuz? Frontend anlamıyorum ya. Ben frontend gözüm yok yani. Allah'ım bazen işte yapıyorum işte frontend buton buton bir şeyler ekliyorum. İşte ona bağlıyorum. Eklemem gerekiyor yani. Excel için buton ekleyeceğim, tamam mı? Belki yazmışım. Ekleyemiyorum ya. Bende göz yok yani. İşte buton mesela bazı insanlar o kadar var ki. Şeyde Excel'de tutuyoruz biz düzeltilmesi gereken hataları. Şey yazmış. Sanki bir iki piksel yukarıda olsa daha iyi olur. Ne güzel bunu <laughs> görebiliyorsam. Ben bakınca hiçbir şey görmüyorum çünkü. O yüzden bilmiyorum, mobilci olmak bana göre mi? İhtiyaçlarımı, beklentilerimi, heyecanımı karşılar mı? Yapay zekada sürekli bir öğrenme var. Yani savaşmak zorundasınız. Yapay zekada hiçbir şey belli değil. İşte mesela A algoritması bir şeyde çok iyiyse diğerinde berbat. Denemek zorundasınız, bulmak zorundasınız. Veriyle uğraşmak inanılmaz bir olay ya. O veriyi o kadar iyi hale getirmelisin ki modelini öğrensin, çocuğunu öğrensin işte. Olay yani, olay üstüne olay. Bazen işte Python mesela başlı başına kütüphane uyumsuzlukları. Gel de çıldırma yani. İlginç ya, bilmiyorum. Yapay zeka, ben böyle mutluyum ama yani. Henüz seçmedim. Belki de .NET'e geçerim. Orada da çok iş alanı var. Hani, bilmiyorum. Yazık ama. Gerçekten yazık yani. Bu halde ben bu haldeysem şu ana kadar çok çaba sarf ettiğim için, çok çalıştığım için söylüyorum. Üniversiteyi boş geçirip mezun olan insanlar, Allah hepimize şans versin. Öncelikle vallahi şans çok önemli. Bilgisayar mühendisliğinde gerçekten aşırı önemli. Sonra da hayırlı bir iş nasip etsin hepimize. Çünkü sanırım bizden harikalar yaratmamızı bekliyorlar. Kendileri harika mı? Bilmiyorum. Öyle. Ben mezun oldum kısacası. Daha pozitifim belki. Bilmiyorum, fark ediliyordur. Daha iyiyim. Bir ara bazen böyle şey olurum. İşsizim falan oluyorum ama benim için yani benden mezun olmadım bu arada. 10 Haziran benim resmi mezuniyet tarihim. Okulum bitti ve döndüm yani. 10 Haziran'da aslında mezun oluyorum ama böyle ben her zaman kendim bir şeyle uğraşmaya, bir işte yer almaya alışkın olduğum için ki şu an hala çalışmaya devam ediyorum evet ama hayalimdeki iş ben sanki böyle şey, aa Melisa mezun mu oldun? Lütfen bize gel falan bekliyordum. Hani bir an şey oldum. Nasıl yani? Oldum. Hani siz beni seçemezsiniz ya ben sizi seçerim. <laughs> Ben bunu bekliyormuşum demek ki. Bilmiyorum. Wow. İlginç bir hayat. Yani hiç beklemiyordum bu kadar işsizlikle karşılaşacağım yapay zekada. Ondan da birazcık darbe yemiş olabilirim. Böyle. Ben mezun oldum arkadaşlar. İnşallah gerçekten şu an 1, 2, 3, 4'ten izleyen varsa. 1, 2, 3'ten daha doğrusu. Allah hepinize güzel bir şekilde mezun olmayı nasip etsin. Çok güzel. Okumak iyiydi ama mezun olmak çok daha iyi. Gerçekten. Özgürsünüz. Artık deftermiş, notlarmış, PDF'lermiş, ödevlermiş, gıcık hocalarmış. Yok yani. Kurtuldum. Özgürüm. Öyle hissediyorum kendimi. Instagram'dan da öyle paylaşmıştım. Özgürüm artık. Bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ama merak ediyorum da. Belki de işte hangi aydayız kız? Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos gibi özellikle hayatımda bir değişim bekliyorum ben şahsen. Güzel bir değişim. Belki de nerede olacağım kesinleşir. Belki de bilmiyorum, yeni bir iş. Göreceğiz. Yani şu anlık bugün kendime izin verdim. Resmen kendime izin verdim ve hani dün geldim ya ben. Dün sınava girdim. Dün ya şu birkaç gündür süründüm resmen, sormayın. Sınava geldim ya. O yüzden mesela şey. Dur, çok ses var dışarıda. Ne diyordum? Bugün kendime tatil verdim güya. Ama yemin ederim size sabah bilgisayara oturdum, elim işe gidiyor, tamam mı? Hemen bir şey yapmam lazım. Melisa hemen bir VS Code'u aç. Bir şey patlatalım. Ama hayır dur dedim yani, yok. <sighs> Bahar'ı izledim. Kahvemi içtim 2 tane. Ay, ay. Kahve makineme aşığım gerçekten ya. Kahveye de aşığım. Ben bağımlıyım galiba. Neyse. <sighs> Kahve makinesi almak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Neyi böyle ağzınızdan çıkan her şey dua yerine geçiyormuş ya. Kahve makinesi alacağım. Böyle söyleyeyim. Bu bilmiyorum. Henüz karar vermedim ne alacağım ama başka böyle normal çekirdek kahve makinesi almak istiyorum. Bu kapsüle biraz maliyetli cidden yani. Bunu dedim geçenlerde, hatırlıyor musunuz? Bir videomda şey diyorum işte, telefonumun depolama alanı bitti, işte şimdi de yeni bir telefon istiyorum diye. Gerçekten yakın zamanda telefon alma ihtimalim sıfırdı yani, sıfır, sıfır. Şu an yeni telefonumla beni izliyorsunuz. Arada kalite var mı ya? Olmalı yani. 15'e geçtim ve gerçekten bilmiyorum. Sanki aynı gibi ya, bilmiyorum. Hatta ben çirkinimdir umarım. 11 ile de aynıymış gibi, bilmiyorum. Neyse. Öyle yani, şaşkınım hani ben de. Bir nasip oldu diyelim. Detaylara girmeden. O yüzden gerçekten böyle neyi istediğini ve kendine çektiğine dikkat etmek lazımmış. O yüzden mesela dişim çok ağrıyor şurada. Ne var bilmiyorum. 20'lik mi bilmiyorum. Damağım acıyor yani. O çok acıyor ama. Diyorum ki sorun değil. Tamam, evet. Çok şükür. Daha kötüsü olabilirdi. Ne olduğunu bilmiyorum ama geçecek eminim. Bundan bir ay sonra unutmuş olacağım falan diyorum. Eskiden olsa, eskiden 6 ay önce. Eskiden olsa şey derdim işte, yine benim başıma geldi. İşte çok ağrı kesici içiyorum. Gerçekten güne ağrı kesiciyle başlıyorum bu arada. Şöyle oldu, böyle oldu, of nefret ediyorum falan ama yok yani. Diyorum sorun değil. İyiyim, sorun yok. Yarın doktora gideceğim. Umarım bir sorun çözülür yani artık ne olduysa. Böyle. Bugünü kendime <clears throat> verdim. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Oje sürdüm. Kendi bakımımı yaptım. Hala gün duruyor ya. Evde duranlar ne yapıyorsunuz Allah için? Ben çok sıkılıyorum ya. Bazen böyle bazı durumlarda diyorum hani ben bir iki sene evde kalsam kafayı yerim herhalde yani. Evde kalsam dediğim işsiz bir şekilde. İş yapmadım. İşim olmadı. Çok yorulurum. Yani ben çok bunalıyorum evde.
O yüzden böyle. Ben dinlenmeye gidiyorum arkadaşlar. Birazcık kafamı dinleyeyim. Bu videoyu editleyeyim. Bak iş buldum kendime. Bu videoyu hemen editleyeyim, yükleyeyim akşama. Aynen, süper. Ya kendimi sürekli işte böyle hissediyorum. Videoyu editleyeceğim ya. Eskiden ne oluyordu? İş var aklımda, ders var, bitirme projesi var. İşte videoyu editlemek çok hızlı olmalı. Hemen halletmeliyim. Canva'dan istediğim gibi tasarım yapamıyorum falan. Şimdi de yaparken hala içimde o şeyi hissediyorum. Uf, vaktim boşa mı gidiyor hissi var yani. Bu his olunca da arkadaşlar hiçbir şeyi doğru düzgün yapamıyorsunuz yani. O an yaptığınız şeyi de yapamıyorsunuz. Sonrakileri de. Ben çok konuştum. Benim hayatım bu şekilde gidiyor. Sizinkiler nasıl gidiyor? Okullar bitti mi? Ne okuyorsunuz belki de? Başka bilgisayar okumak zorunda değil herkes yani. Merak ediyorum. Yorumlara yazmak isterseniz son zamanlarda bir derdiniz varsa belki de yazmak, paylaşmak için ve rahatlamak için burası uygundur yani. Ben bunları yaşadım. Şimdilik iyiyim. Umarım daha iyi olurum. Umarım siz de çok daha iyi olursunuz. Yorumlara bekliyorum. Neler yaşıyorsunuz? Hayatınızda zor bir şeyler var mı? Staj bulamayan bazı internetten tanıştığım arkadaşlarım var falan. Onlarla konuşuyorum. Sosyal medya platformlarından, Instagram ve LinkedIn'den bana ulaşabilirsiniz konuşmak isterseniz. Her zaman herkese kapım açık yani. Şu an zaten çok rahat. Hani 10 kişi yazsa bile yetişebiliyorum rahatlıkla. Çünkü 10 kişi yani arkadaşlarım hepsi. Sosyal medya gerçekten bana gerçek arkadaş katıyor, çok ilginç geliyor yani. Cemil burada mısın?
Cemil olabilir mi? Cemil.
Bundan Cemil olabilir mi? Cemil videomu izliyor musun? Doğruyu söyle. <laughs> Şimdi göreceğiz. Yorumlara yazmanı bekliyorum. Eğer videomu izlemiyorsan yandın diyelim. Buraya da Cemil videosunu koymazsam <laughs> gerçekten kendimi hiç affetmeyeceğim. <laughs> Ay neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin ve en önemlisi unutmayın. Her zaman en değerlisi sizsiniz. Canınızı sıkmayın çünkü bu zamanlar geçiyor. Her zaman geçti ve geçecek. Sürekli şey demeyin benim yaptığım gibi işte 3 ay sonrasına gitmek istiyorum. 5 ay sonrasına gitmek istiyorum. 2 ay sonrasına gitmek istiyorum demeyin. O anı yaşayın. Çünkü hayatımız, dönüp baktığımda hayatım gidiyor. Ben hiçbir zamanda 4 ay sonrasında da ah süper demiyorum. O yüzden o anı yaşayın ve olabileceğinizin en güzel ve en mutlu hali olun. Çünkü ne zaman ne kadar süre bu hayatta olacağımızı hiç kimse bilemez. En azından bir şeyler yapalım yani kendimizi mutlu edecek. Belki de bir ay sonra öleceğiz. Nereden bilebiliriz yani. O yüzden kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.